Hemen arkamızda sınırdan önceki son kontrol noktası var ve eller tetikte, gergin bir bekleyiş burada devam ediyor.
Evet değerli izleyiciler, TRT Haber Donbas'ta. Dünyanın gözü Rusya-Ukrayna hattında yükselen tansiyonda. Gerilim karşılıklı açıklamalarla artarken bir yanda elbette ki diplomasi trafiği sürüyor. İngiltere'dense ilginç bir iddia geldi. Şimdi sıcak noktaya gideceğiz. TRT Haber ekibi Ukrayna-Rusya krizinin sıfır noktası olan Donbas'ta bizi bekliyor. Bölgede neler yaşanıyor, son durumu, son bilgileri bize Doğancan AKSOY aktaracak.
Mustafa Ustanıl, sen de söylediğin bir tarafta eller tetikte, gergin bir bekleyiş devam ederken diğer tarafta da o gergin bekleyişin sıcak bir çatışmaya, bir savaşa dönüşmemesi için diplomasi masasında da görüşmeler devam ediyor. Bu görüşmelerden en önemlisi Cenevre'de gerçekleştirildi. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya Dışişleri Bakanları Cenevre'de 90 dakika boyunca şu anda bulunduğumuz noktadaki Donbas'taki gerilimi görüştü ve bu görüşmede önemli sonuçlar çıktı. Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada toplantıda Rusya'nın Ukrayna ve Gürcistan'ın NATO'ya alınmaması ve bir dizi yazılı güvenlik garantisi istenmişti. İşte bu toplantıdan çıkan en önemli sonuçlardan bir tanesi de Amerika Birleşik Devletleri tarafından Rusya'ya güvenlik taleplerine ilişkin yazılı bir cevap verilmesi kararı oldu. Ancak Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken yaptığı açıklamada NATO'nun açık kapı politikasından taviz vermeyeceklerini de bir kez daha belirtti. Bu da aslında oldukça önemli. Tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin bu yazılı cevabı da Moskova'ya önümüzdeki hafta iletmesi bekleniyor ve o cevabı ilettikten sonra da yeniden iki bakanın bir görüşme gerçekleştirmesi bekleniyor. Yani aslında diplomatik görüşmeler biraz daha sürecek ama o görüşmelerden tam olarak net bir sonuç çıkmadığı için işte hemen arkamızdaki noktada da, yani Donbas'ta Rusya sınırına oldukça yakın noktalarda da aslında gergin bir bekleyiş devam ediyor ve o gergin bekleyiş nedeniyle dediğimiz gibi diplomasi masasından çıkacak sonuçlar da oldukça önemli. Ama yine siz de söylediniz, İngiltere Dışişleri Bakanlığı'ndan da önemli bir açıklama geldi. İngiltere Dışişleri Bakanlığı elimizde Rus hükümetinin Kiev'de Rus yanlısı bir lideri göreve getirmek istediğini gösteren bir bilgi var dedi ve Rusya'nın Ukrayna'daki siyasi istikrarı bozmaya çalıştığı belirtildi. Rusya Dışişleri Bakanlığı ise bu açıklamaya cevaben saçma dedi ve dezenformasyon olarak niteledi bu açıklamayı. Tabii Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri medyasından da önemli bir açıklama geldi. Amerika Birleşik Devletleri medyası Amerika'nın Kiev'deki büyükelçiliğini tahliye planları yaptığını açıkladı. Ve bu noktada TRT'ye açıklama yapan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı sözcüsü de bu iddiayı yalanlamadı. Sözcü güvenlik durumunun kötüleşmesi olasılığına karşı her zamanki gibi titiz bir acil durum planlaması yapıyoruz dedi. Tabii bir diğer sıcak açıklama ise Polonya'dan geldi. Bölge öylesine sıcak ki dünyanın her noktasından da önemli açıklamalar geliyor. İşte o açıklamalardan bir tanesi de Polonya'dan yapıldı. Polonya'da Rusya'nın olası bir müdahalesinde Ukrayna'ya destek vereceklerini açıkladı. İşte hemen arkamızda bir kontrol noktası görüyorsunuz. O kontrol noktasının 40 kilometre ilerisinde Rusya sınırı bulunuyor ve bu sınıra 130 bin askerin yığınak yapıldığı belirtiliyor. İşte böylesine gergin günlerden geçiliyor. Bizim de bu gergin günlerde TRT Haber ekibi olarak TRT kameramanı Seyit Taşdelen'le birlikte Donbas'taki bekleyişimiz sürüyor. Zaman zaman Mariupol kentindeki Ukraynalılarla da görüşüyoruz. Orada da aslında oldukça önemli bilgiler alıyoruz. Zira Lavrov'la Blinken görüşmesini de biz onlara sorduk. Net bir cevap çıkmaması ve bu noktada onlar biraz temkinli yaklaşıyorlar bu görüşmelere ama yine de umutları diplomasi masasından çıkacak sonuç, bunu sizlere söyleyelim ama yalnızca Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya görüşmesi değil, aynı zamanda Türkiye'de bu noktada bölgede büyük bir yankı uyandırıyor. Türkiye'nin arabuluculuk çalışmaları için de aslında Ukraynalıların memnun olduğunu söyleyebiliriz. Konuştuğumuz bazı Ukraynalılar Türkiye, Ukrayna ve dünyadaki barış için Türkiye'nin Ukrayna ve dünyadaki barış için çabalarını takdir ediyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyoruz açıklamalarında da bulundular. İşte bu noktada dediğimiz gibi Türkiye'nin arabuluculuk çalışmaları da buradaki insanlar tarafından, Ukraynalılar tarafından yakından takip ediliyor. Bizim de dediğimiz gibi TRT Haber ekibi olarak Donbas'taki gerilimin sıfır noktasındaki bekleyişimiz devam ediyor ve yeni gelişmeler olduğu takdirde izleyicilerimizi an be an bilgilendiriyor olacağız diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.